Hoş geldiniz, şeref verdiniz, o onur verdiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ben iyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun.
Hayırlı işler.
Çok, çok kötü.
İşler nasıl?
Efendim, çok kötü. Perişanları oynuyoruz. Perişanları oynuyoruz. Ben üçüncü kuşağım.
Burada.
Abi ileri gitme.
Evet, elli iki senemi ben bitirdim.
Sağ.
Dede, baba, torunum ben.
Ay.
Ömrümde böyle bir şey görmedim. Her gün duyduğumuz şeyleri tekrarlamak istemiyorum.
Yo, hayır, tekrarlayın, ağalar duysun.
Çok kötü, çok kötü.
Ağalar duysun. Şimdi bakın öyle bir üçkağıt var ki bu ülkede.
Evet.
Hiç kimse sizin gerçek derdinizi, sizleri, işsiz genci, sizi, çalışanı, işsizi konuşam, konuşmaması için herkes birbirini yoluyor siyasi hayatta.
Evet.
Halbuki siyasette rekabet seçmenin işine yarar. Nasıl sizde müşteri veli nimetse,
Evet.
Aynen.
siyasette de seçmen veli nimet olmalıdır. İşte bunu yapmaya çalışıyorum ben.
Evet. İnşallah.
Buralara dikkat çekmeye çalışıyorum. Onun için konuşun. Yani işler nasıl berbat. Şimdi e, yani üç kuşaktır burada düşünün bir şey.
Üçüncü kuşak, evet. Bu çarşının hemen.
Kaç kişi çalışırdı eskiden?
Vallahi benim yanımda burada bir de perde tül üzerine işim var. Yönetim kurulundaki arkadaşlardan Hasan Bey tanır beni, bankacıdır eskisi. Bir zamanlar yanımda yirmi dokuz kişi çalışıyordu üç yerde. Şu an üç kişi kaldık. Eli kulağımda. En son oturduğum evimi de sattım, kirada oturuyorum. Tablo bu. Evet, ticaretimi bitirdim. Özel hayatımı yönetim kurulundaki arkadaşlarımız bilir. Öyle kötü, kumardı, alkoldü, herhangi bir alışkanlığı olan bir adam değilim. Bütün servetim bitti. Oralarda geziniyorum.
Evet.
Evet, maalesef böyle. Bunlar bir gerçek Sayın Vekilim. Bunlar bir gerçek ama maalesef e, ben anlayamıyorum. Siyasette hiç uğraşmadım. E, Demokrat Partili bir dededen babadan gelen bir kuşağım.
Evet.
Yani görmedik, bilemedik, kötü. Bilmiyorum yani nasıl geldi bu işler buraya, nasıl oldu. Onu da bilmiyorum.
Abi eğilir misin?
Bilmiyoruz. Biz sabah akşam helalinden ekmeği kazanmak isteyen küçük esnafın bir üstü bir esnafın, bir tüccarla esnaf arasında birisiyim.
Bir yerdeydiniz.
Buralara geldik.
Abi senin tanıdığın çok
Öyle diyelim. Ve bu çarşıda herkes böyle. Kimse de belki de birçok insan işlerimiz çok iyidir diyecektir size.
Demediler bana.
Diyenler olacaktır. Ee, maalesef korkudan işlerimiz iyi diyenler var aramızda.
Anladım.
Şey, ne kadar daha dayanabileceksiniz onu sormak istiyorum. Ben dayanamadım girdim, kusura bakmayın ama.
Ben söyleyeyim size, hemen cevap vereyim.
Tabii.
Pandemle ilgili, tabii ki pandem bir dünya derdi.
Evet.
Ama şimdi küçük esnafa biliyorsunuz götüre dediğimiz esnafa bir yardım yapıldı. Kira yardımı ve aylık bir bin lira veya yedi yüz elli lira gibi. Peki onun üstündeki deftere tabi olan esnaf ne yapacak?
Onlara bir şey yok.
Ona bir şey yok. Ne olacak?
Kahvecisi, lokantacısı var. Bir sürü var.
Onlara Allah yardımcısı olsun. Nasıl nasıl geçiniyorlar bilmiyorum.
Biraz evvel beni müzisyenler, müzisyenler karşıladı. Onlar aç.
Hepsi aç. Doğrudur.
Bir e, kafe işleten bir hanımefendi e, yakaladı. E, bugün kira tahliyesi duruşması varmış. Kira e, tahliyesi tahliye diyor ki bir milyon lira o kafeye ben masraf ettim.
Evet.
otuz bin lira kira borcu sebebiyle atıldım diyor. Kocası da e, benzer gıda işindeymiş. O da muhtemelen bir lokantası var. Benim diyor e, elektrik paramı komşum ödüyor. Çocuğuma bezi teyzemin kızı alıyor. Biz açız diyor.
Maalesef. Maalesef öyle, doğru. Allah'tan
Ya böyle bir şey olur mu
Efendim
Türk milleti de
ya?
Sakarya'da iki bin kişiden fazla var, müzisyenler var.
böyle örf
Hepsi başka işlere yöneldiler. Yani durumları çok kötü. Ben haberlerini yaptığım için biliyorum.
Evet, evet, evet. Yani onun için işte ben, ben de yapmaya çalıştım iş.
Allah yardım etsin hepsine yani.
O, sizlere dikkat çekip, yani mesela daha pandemi yoktu ben başladığımda. Stopajdan çok şikayet ediyordu arkadaşlar. Nitekim işte stopajı yüzde ona indirdiler. Tamamen kaldırılması lazım bu dönemde.
kaldırılmadı, evet.
Pandemiyle işte esnafın kredi borcu geldi. İşte de e, Mart'ta aldığınız krediyi.
Bir tek onu tehir ettiler.
Dedik ki biraz onu ötele, şey bir yıl öteleyin. Ee, ve e, şey yok, bir de e, faizi işletmeyin.
Haziran'a kadar.
Onu da devlet karşılasın. Sadece Halk Bankası değil, bütün bankalarla konuşun. on dört Aralık'ta yapmışım ben o, o teklifi. Şimdi en azından hadi Haziran'a kadar e, ötelediler. Şimdi onu daha fazla bir yıla ötelettirmek için gayret ediyoruz. Ama bütün bunlar bu gezilerin neticesi az da olsa e, bu adımlar neticede bu gezilerin neticesinde oluyor.
İnşallah. Evet.
Size dikkat çekmenin sonuçları bu. Ama e, esnaf kimse göze, e, göz önüne almıyor. En yüksek e, istihdamı yaratan insanlarsınız siz.
Evet.
Bakın yirmi beş kişiden üç kişiye düşmüş.
Evet.
Yani şu dükkan kapatılmış olsa bunu üreten işsiz, bunu kumaşını satan işsiz, diken işsiz, efendim e, burada çalışan üç kişi işsiz.
Oraya geldik. Evet. Evet.
Yer kendimizin değilse burasının tekrar kim nasıl kiraya verecek ora e, şeysiz.
Ayrı bir sorun. Evet, kirada.
Velhasılı kelam çok e, ciddi manada hem istihdam yaratan hem de e, sistemi götüren bel kemiğisiniz siz.
Evet. Evet öyle.
Unuttuk biz, yani sizi e, siyaset unuttu, iktidar unuttu.
Unuttum.
Ben de buraya dikkat çekmek üzere geziyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı bol kazanç kardeşim.
Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
Amin hepimize.
E, efendim Kı- Abi hayırlı işler.
İnşallah olacak. Çok büyük. Sağ olun.
Çarşı hep böyle köklü esnaftır.
Me- Meral Hanım,
Efendim.
Dededen babadan gelme.
bu Kılıçdaroğlu'yla bu militan tartışması var AK Parti ile C H P'nin arasında.
Katiyen cevap vermem bunlara. Çünkü bak ahan da burası. Asıl mesele bu ya. Ya ona bunu dedi, bu buna bunu dedi. Yazık günahtır yani. Onun derdini bizim yirmi beş kişiden düşmüş üçe.
Doğru söylüyorsun. Bizim derdimiz o değil. Evet.
Bunun cevabını sormak durumundayız.
bin dokuz yüz...
Siz soramayabilirsiniz ama ben onu sormak zorundayım.
Evet, evet, evet. Doğru söylüyorsunuz.
Bana çünkü ben muhalefet partisinin genel başkanıyım. Seçmen bana dedi ki vatandaşın avukatı ol kardeşim.
Evet.
Yani muhalefet görevini verdiği için, iktidar görevini vermiş olsaydı diyecekti ki iktidar, şey e, seçmen biz öyle okuyoruz. Bütün bu dertleri çöz. E şimdi iktidar var. İktidara karşı bana diyor ki benim avukatlığımı yap. Verdiği görev bu. O işi yapıyoruz.
Esnafın durumu ortada.
Şimdi bakın aç insanlarla karşılaştık ya, şahitsiniz.
Sade esnaf değil ki. Ya birçok kadının size yani dert yandı bir sürü de, yani zor durumdayız, geçinemiyoruz, tahliye edilmiş vesaire demiş.
Evet. Mesela orada yani bakın gördünüz.
Evet.
Yani asıl dert bu. Şimdi e, üniversiteyi bitirmiş çocukların kredi yurtlar şey aldıkları kredi borçları var. Diyor ki on üç bin lira aldım, çıktı yirmi bin liraya. on altı bin lira aldım, çıktı yirmi altı bin liraya. Ve bu çocuklar söyledi bunu.
Evet.
Binlerce genç. İşin var mı oğlum? Hayır yok. Nasıl oluyor? Kredi şey işliyor, faiz işliyor. Kardeşim yani işe girinceye kadar faiz şey yapmayın. Ben bütün ömrü parasız yatılı geçmiş bir insanım. Biz işe başlayıncaya kadar devlet bize verdiği krediyi, bursu ya da yatılı okul. Onu da bir şekilde borçlandırırlar ama az miktarda. İşe başlayıncaya kadar ne faiz işlerdi. Eğer işe yani işte hanımsın, evlendin, çalışmadın. Onu ne baban öderdi ne de kocan öderdi kardeşim.
Şimdi
Çalışmadan o borcu ödemezdin. Ve şey olmaz, faizi olmaz. Böyle bir şey olur mu? Ya o çocuklara önce iş, iş, iş organize edin.
müjdeniz olur mu göreve gelirseniz öğrencilere? Bu
Tabii ki, tabii ki. Yani bu devlet büyük, bakın Türkiye çok büyük bir ülke. Şart, şartları iyi, toprağı iyi, efendim insan unsuru iyi. Öyle bir coğrafyada yaşıyoruz ki harika. Şimdi biz Suriye'yle kavga, onunla kavga, bununla kavga, Mısır'la kavga, kavga babam kavga. E ne oldu şimdi? Ekonomik coğrafyada yedi trilyon dolarlık pazara tekme attılar. yedi trilyon dolarlık bir pazar var çevremizde. Ekonomik coğrafya diyoruz biz adına. Attılar tekmeye, geçtiler gittiler. İkili ilişkiler, ahbap çavuş ilişkisi üzerine. O ona küsüyor, ona küsüyor. Önce ahbaplık yapılıyor, ev gezileri. E, e, on ta ortak tatiller. Sonra niyeyse kızılıyor, küsülüyor. Ya devletler arasında kişiler küser mi be kardeşim?
Evet.
Yani onun için Türkiye'nin şartları iyi. Ama bakın bugün ben grup konuşmamda söyledim. Söylerken içim acıdı ya.
Türkiye'nin, dünyanın on altı yılda en fazla kamu ihalesi almış malum müteahhitlerden biri vergi rekortmeni sıralamasında en sonda ya, ayıptır. Tarıma yirmi iki milyar T L koyuyorsun bütçeye, o beş müteahhite ödemek için otuz milyar lira koyuyorsun. Şimdi besicinin yanına gittik. Halini gördünüz.
Gördük evet.
Ama buna karşılık tarıma, yani bunun içinde her şey var. Hayvanı var, bitkisi var, her türlü. Yarın gıda, şimdi pandemide neyi gördük? Gıda güvenliğinin çok önemli bir şey olduğunu gördük. yirmi iki milyar ya. otuz milyar o beş müteahhite.
Gıdasız yaşanmıyor.
Yani doymadılar.
Üretmek lazım yani. Evet.
Peki başkanım, bir soru daha olacak.
Evet.
E, meclis toplantısında, grup toplantısında bir Doğu Türkistan hanımefendiyi çıkartmıştınız.
Evet.
Bu sırada Anadolu Ajansı ve T B M M televizyonu canlı yayını kesti.
Canlı yayın vardı.
Evet.
Bu konuda ne diyeceksiniz başkanım?
Valla milletin sesini burada, orada keserler ama burada kesemezler. Burada kesemez. Bu o bir e, çok vicdani bir şeydir. O kürsüler, o kürsü esasında milletin, sizlerin ya. Siz e, esasısınız, biz vekiliyiz. Su görününce temin bozulur derler. Doğru mu? Aslı sizsiniz, biz vekiliyiz. Dolayısıyla o kürsünün sahibi de aslı. Yani millet. Yani o kürsünün sahibini, benimkini kesseler o kadar problem değil. Ama sahibini, aslını keserseniz onun da cevabını yarın alırsınız.
Doğu Türkistan'a yeterince sahip çıkamıyoruz herhalde ya.
Çok teşekkür ediyorum. Hayır, hiç çıkılmıyor.
Hayırlı işler.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim vekilim.